Eğitim yuvalarının kapılarını yeniden açmasıyla birlikte İnegöl İlçe Emniyet Müdürlüğü Trafik Teşkil ve Denetleme Büro Amirliği, Önleyici Hizmetler Kom, Asayiş, Çocuk ve Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği ekipleri, öğrencilerin yoğun olduğu okullar bölgesiyle ilçe merkezindeki diğer okulların önlerinde ve çevrelerinde öğrencilerinin güvenli bir şekilde eğitim görmeleri için denetimlerini sıklaştırdı.
Seninle birlikte mi okuyoruz?
Arkadaşlar, şunun kimliği yok.
Evet tabii. Aynı yurtta kalıyoruz.
Yanlış bunu da verir misin?
Tamam abi. Silelim ben zaten. Bunun da yok.
Denetimler okul servis araçlarıyla okul çevresinde okulla ilgisi olmayan şahıslar ve araçlar üzerinde yoğunlaştırılıyor. Okullar bölgesinde uygulamaları sıklaştıran ekipler servis araçlarının üzerinde de duruyor. Servis araçlarını durduran ekipler emniyet kemeri takma konusunda öğrencileri ve servis sürücülerini uyarıyor. Ekiplerin denetimlerinin yanı sıra okul önleri ve çevresi geçtiğimiz yıl hayata geçen MOBESE sistemiyle de izleniyor. Bu sayede okul önlerinde meydana gelen olaylar daha hızlı bir şekilde öğrenilip müdahale ediliyor.
Abi sorgula.
Geçtiğimiz yıllarda yayınlanan genelge ile okullarla alakası olmayan kişilere yönelik yaptırımlar uygulamaya devam ediliyor. Ekipler okulla ilişkisi olmadığı halde sürekli okul ve çevresinde gezerek idareci, öğretmen ve öğrencilerin güvenliği açısından tehlike arz eden kişi veya kişilere Kabahatler Kanunu'nun otuz ikinci maddesinin birinci fıkrası gereğince idari para cezası uyguluyor.